Kaldım yalnız öyle kilitlendim yani.
<laughs>
Gece etrafını gezdirelim.
Döndüreyim geleyim ben. Geleyim böyle.
Gel. Tamam. Biraz daha gel. Tamam. Tam istediğin gibi mi bilmiyorum. Gel kendi karar ver. Ona göre yönlendir.
Tamam.
Nasıl rampa?
Güzel. Çok güzel. Çek.
<laughs> Yengeç gitti. Çok çapraz gelme.
İyi mi bu açı?
Bir çok geldim. Biraz daha bu tarafa gitmen gerekiyor.
Tamam, toplayacağım toplayacağım. Sen bin diye bekliyorum ben.
Yani şu şurada zaten iz, iz var.
Tamam. Ben gördüm onu da.
Maksimum oraya kadar gelmen lazım.
Sen zıpla.
Tamam.
Dur.
<laughs> Kaldım yalnız öyle, kilitlendim yani.
<laughs> El freni biraz el freni biraz kaçırdı.
<laughs> Kısa çaplı bir
<laughs> Tekne gidiyordu aşağıya.
gitmez değil mi?
Hayır hayır, vitese taktım. Çalışıyordu ya araba.
Aşkım ya. Emin misin? Korkuyorum bak. Bak ne geldi. Ne bunun ismi?
Fangiri cinsi. Fangiri mercan çizgilerinden belli.
Hmm.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Hadi bize rastgele.
Allah Allah Allah.
Bu arada herkese merhaba.
Hoş geldiniz. Uy.
Bugün teknemizi Serçe Limanı'ndan indirdik. Uzun süreden beri balığa çıkmıyorduk. Balığı da gerçekten çok özlemiştik. Bakalım bugün nasiplerimizde ne var.
Bakalım yüz yirmi metre şimdi aşağısı. Bir kilo çimçim ayıkladım. Kırmızı kırmızı.
Bastırdım bebeğim.
Geldi bir tane daha. Parlaya parlaya geliyor.
Al içeri al.
Güzel değil mi?
Güzelsin be.
Kırmızı güzel. Ama
Şimdi ben de bugün ee, canlı indireceğim. Daha doğrusu canlı değil de daha önce bir tane gece kalamarı almıştık. Bunu yem için saklamıştık. Bir tane melek gözüyle.
kendi yaptığı takımları da.
Evet, takımları da kendim yaptım. Şöyle bir tane melek gözü.
Şöyle V M C'nin dört sıfır iğnelerini kullandım buna. Böyle bugün bir deneme yapacağım bakalım.
Alırsın bence.
Umarım inşallah alırım ya. Bana dua edin. Bir büyük balığı görelim artık değil mi? Bu tekneye bir büyük balık sokalım yani. Erken kalkan işine, geç kalkan düşüne diyorsun bebeğim.
Vallahi öyle.
Ben canlı takımımı indirdim. Mehtap üçüncü mercanını yapıştırdı.
Sen bir şey yap da sen söyle. Ben yiyeceğimizi toplayayım.
Hı. Bir tane de kolyoz vardı. Onu da bugün aynı şekilde indireceğim. Yavaş yavaş şimdi gidiyor.
İlk önce bir malaç sandım. Sonra bir kafa bastı ki dedim ki mercansın sen. <laughs> Güzel bir kırmızısın. Arada yokluyor gelirken. Aşkım bayağı iyi ya bu.
Hmm.
Evet. Senin tutamadığın balığı ben katidiyle mi tuttum bilmem. <laughs>
Nasip.
Allah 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 Allah.
Ey maşallah. Ey maşallah. Güzellik geldi.
Evet. Uy. Dur takayım öyle çıkar.
Galiba mercan geliyor.
Galiba mı?
Aşkım bir vuruş aldım, arkasından kesti ama
Hayır, gelirken vurması lazım. Arada yoklayacak.
hmm, sanki ağzını açmış da geliyor. Birazcık yokluyor canım. Evet, mercan bu. Asılıyor böyle, kafa çekiyor.
Evet. Benimki de gitti.
Ama indirir indirmez biniyor bebeğim. Hemen alman lazım. Bekletmeyeceksin yani.
Gerçekten öyleymiş. İndirir indirmez vuruyormuş.
Hemen vuruyor ya, hemen vuruyor.
Neyse beklesin birazcık ya. Çekeriz biz de. Yaklaştın mı?
Sanırım. Allah.
Ne oldu?
Boşladı mı lan o? Yo. Var. Mal açmış.
Ne geldi?
Sence?
Malaş bence.
Bence de malaç. Daş çekiyorum sanki, daş.
Ağzını aça aça böyle bir geliyor. Vakumluyor.
Hayır,
San- sanıyorsun ki bir kiloluk böyle bir şey çekiyorsun. Ama gelen
hayır, hayır birazcık. Hayır, madem bir tane değil iki tane üç tane olsa da değse çektiğimize.
malaç.
Bunu çok seviyorlar bu bölgede.
Bu balığın bir limiti yok. Şöyle. Hanos malaç olarak geçiyor. Buradakiler çok seviyor. Muğla bölgesindeki kırk sekizdekiler çok seviyorlar bu balığı.
Evet.
Bir yer değiştirelim diyoruz. Çünkü hep Hanos gelmeye başladı. Kadir de bırakmasını çekiyor. Devam edeceğiz başka bir meraya. Yukarıda surlar var.
Adı üstünde Bozukkale. <laughs>
Bakın ne geldi. Barbun.
Kupkırmızı.
Bu gerçek barbun mu aşkım?
Evet, gerçek bebeğim bebeğim. Gerçekler.
Gerçekler. Hayal.
Güzelsin be, güzelsin be.
Hayaller ve gerçekler.
Boy.
<laughs>
Allah Allah yıkadı, vallahi yıkadı bizi. Şırttırdı. Bir ispari, bir mercan, bir tane de hanos.
Rengarenk.
Bu tam bir kokteyl olmuş bebeğim.
<laughs> Kokteyl.
<laughs> Tebrik ediyorum seni.
Çok güzelsin be.
<laughs> Çok güzelsin be.
Bir, bu balığa domuz balığı demek bence çok yakışmıyor.
Neden?
Çünkü o kadar güzel yüzüyor ki inanamazsınız. Yani böyle şey uçurtma süzülür ya şeyde.
Hmm.
Onun gibi den, denizde böyle süzülüyor resmen.
Ama di- diğer adı, diğer adı ne?
Yasemin balığı.
Evet, bence Yasemin balığı yakışıyor yani o.
Kesinlikle Yasemin balığı demek lazım. Domuz balığı olmaz. Ya muhtemelen derisi çok sert. Ondan ötürü Yasemin balığı diyorlar.
Domuz diyorlar.
Şey do- domuz balığı diyorlar ama hadi bir an önce gönderelim.
Ya bu boylar yeniliyor. Bu boylar da yasal zaten tutulabiliyor ama biz bu kadar küçüğünü salıyoruz.
Pensen var mı bebeğim ya?
Var. Al.
Zarar vermeden çıkartayım.
Tut bana getir.
Ver ben kendim yaparım. Tam yanağına geçmiş. O kadar, o kadar çok sert ki yamuldu zaten.
Öyle yaparsan yine yamultursun ama.
Hadi gönderiyorum. Gel bakalım.
O senden önce gidecek zaten. <laughs> Fırladı.
Hmm.
Oy maşallah. Kapkara olmuş o, kapkara olmuş.
Sahte birazcık büyük geldi ya.
Hı hı.
Ondan dolayı sunmadılar. Ya sunuyor da takip ediyor ama vuramıyor çünkü çok büyük.
Büyük bir şey ha.
Al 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 geliyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hop al içeri.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Helalim var. Çok güzel. Çıktı zaten kendi. Çıktı. Hemen al. Bir daha, hemen bir daha. Şöyle kalamar bir tane bacağı takıver vereyim ona. Varan iki. Şu ayağını kaldırıver diyecektim ama neyse artık şöyle. Güzel. Güzel. Yandan yemiş, dikkat et. Al topu, ondan sonra çek içeriye.
Ah! Haydi.
Güzel. Part iki.
Oo, güzellik.
Güzellik.
Göster bakayım.
<laughs>
Bilmiyorum. Kafasını kuy şeyinden tut aynı.
Ayağımın her taraf su.
Kapat üstünde. Güzel bir av oldu. Artık dönüşe geçtik.
Vallahi kesinlikle güzel av oldu. Baksana kovalar, iki kovada yoldurduk.
Vallahi maşallahımız var. Yemimizi de bitirdik. Bir kilo çimçimin yarım, yarısını kullandım. Yarısı daha duruyor.
Süper.
Gayet güzel. Oltası suda olan herkese rastgele.
Rastgele.
Ee, eğer bu deneyimi, bu tecrübeyi, bu e, hazzı, bu mutluluğu yaşamayan herkese de Allah nasip etsin.
Amin. Güzel bir dilek.
Artık havada bozmaya başladı. Yavaş yavaş çıkıyoruz. O zaman evde görüşürüz diyelim mi?
Evde görüşürüz. Fırının başında görüşelim bence.
<laughs> Fırının başında görüşelim.
Allah, yandan yedim.
Aşkım ben ekmek yoğuracağım. Çünkü sen balığı ekmeksiz yemezsin.
Doğru.
Allah. Şuraya bir tane vida atayım. Bahçeye gübre. Doğru mu?
Doğru.
Bahçeye atıyoruz ki kurt, böcek olmasın, değil mi?
Evet. Salyangoz özellikle pek külü sevmiyormuş.
Bırak atıyorum. Sence?
Aklında bulunsun. Bu köyde çırayla ateş yakmazlar.
Kozalakla yakarlar.
Hayır. Çek.
Çetiyle yakarlar.
Doğru.
Biliyorum.
Marmaris'ten getirdiğin çıraların bittikten sonra çeti toplamak zorundasın.
<laughs> Tamam.
Açılmıyor. Kesmemiz gerekiyor. Beş tane sarımsak ve on beş tane küçük arpacık soğan. Peki bu soyduklarımızı ne yapıyoruz? Kesinlikle çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz?
Bir çukur açıyoruz güzelce. Sonra içine koyuyoruz. Ki kompost gübre olsun ve bu güzel çiçeklerimize ve sebzelerimize daha verimli gübre olsun diye. Çok uzun olacak. O yüzden yarıdan böleceğim ikiye.
Sabah tut, akşam fırına.
Tabii taze taze olacak o. Yoksa beklerse olmaz. Tuzunu yiyecek. Tuzunu yemesi için bekle, bekleyeceksin. Böyle üç saat falan. Ama o gün anında görüntü yapıp pişireceksin yani. Her yerine eşit bir şekilde gelsin ki tüm balıklar o soğanın karamelize olan tatlarını içine çeksin. Sarımsakları da aynı şekilde, hepsi aynı yere gelmeyecek şekilde dağıtıyorum. Bu çerileri hiç doğramayacağım. Direkt olduğu gibi atacağım. Fırının kapağı düştü.
Tam kapatamamışım demek ki ben ondan dolayı. Çok dik koydum. Birazcık çapraz koymak gerekiyor ya.
Evet. Biraz da bundan kopartalım. Üzülmesin. Şöylece etrafını gezdirelim. iki yüz elli üç yüz güzel.
iki yüz yetmiş üç yüz arası.
Oo. Biraz arkaya doğru atayım. Köşede şöyle takılı koysun. Yemekleri göndereceğim.
Tatlım, ben bunu çıkartır çıkartmaz nereye koyacağım sorması ayıptır. Onun yerini de hazırlayalım ya.
Çıkartır çıkartmaz. Nereye koyacaksın?
İçeriye mi hazırlayayım? Nereye koyayım?
Bir tane altlık vardı ya yukarıda.
Hı.
Onu alabiliriz.
Tamam.
Bakalım. Bismillah.
Ben yarın için fasulye de koydum.
Şu mu fasulye?
<laughs> Senin sana çaktırmadın aynen. Onu istersen ilk önce çıkart. Kolay olabilmek için.
Onu ben
Ya da arkaya ettir sen nasıl istersen.
yok, onun nasıl işim olmaz benim de. Hmm, bunu evet, bunu çıkarsak daha kolay olacak. Gel beri. Gel beri, gel beri, gel beri. Şimdi şunu ben şuraya koyayım. Şuradan sonra geri alayım, olur mu?
Olur.
Bir de şunu sen üstüne birazcık daha iyi kızarsın diye köz atmışsın galiba.
Doğru.
Şu közünü önce bir ayıklayayım.
Üfle istersen bir kere.
Bir dakika şunu bir çıkartayım önce.
Ama kokmuyor mu?
Üf, vallahi var ya, koku elimi, beni benden alacak. Bir tane. Heh. Şunu da şimdi şöyle yapsam olur mu için deldirmeden?
Birazcık yanabilir ama sıkıntı değil.
Yok yok, bu şey ya.
Ha tamam, evet olmaz.
Tel ya. O yanı diğerini biliyorum yanacağını düşündüğümden dolayı.
Ben diğer süpürgemi sandım.
Aşkım
Zaten mangal için.
sen bunu var ya böyle çok katlı yapman çok iyi olmuş. İçine asla kül kaçmaz.
Evet.
Çok iyi olmuş aşkım var ya. İyi olmuş yani. Uf. Dumanın güzelliğine bak ya.
Aman tanrım.
Şimdi patatesler piştiyse her şey pişmiş demektir zaten. Evet, patatesin içine giriyor. Bak yumuşacık.
Süper. Ben koyarım. Cabbar sen neresinden istersin?
Biraz sonra, biraz sonra sen biraz sonra yiyeceksin.
Ayıklayacağım sana, bekle.
Biraz sonra oğlum, sen böyle yiyemezsin. Ayıklayacağız ondan sonra.
Gel.
Rica ederim. Afiyet olsun bebeğim.
Afiyet olsun bir tanem. Baksana şuna. Nasıl ayrılıyor etin derisinden. Zaten balığın fırında pişmeme ihtimali yok. Sence?
Evet.
Ama önce sen tat. <laughs>
Hmm, çok iyi olmuş. Gayet sulu ve leziz.
Eline koluna sağlık bir tanem.
Afiyet olsun canım. Uy, üşüdüm.
Hava ayaz.
Evet, soğukmuş birazcık.
Evet.
Vallahi balıklar çok güzeldi. Akşam <laughs> gömdük resmen. <laughs>
Vallahi fırında, taş fırında yaptık. Mükemmeldi. Sonrasında bayağı bir yorgunluk çekmiş. Videoyu kapatmayı unutmuşuz.
Evet. Ama çok erken kalkmıştık dün.
Evet.
Akşam da saat beş buçuk altıydı gittiğimizde.
Evet. Dün balığa doyamadık. Gerçekten doyamadık. Bayağıdır böyle bereketli güzel bir av yapmamıştık. Daha doğrusu mehtap yapmamıştım ben.
Doğru.
<laughs> Ben dün karavanacıydım yani öyle söyleyeyim. Ee, bugün tekrar geldik. Dün balıklarımızı eşimize, dostumuza, konumumuza, komşumuza dağıttık.
Aynen.
Kendi yiyeceğimizi birkaç parça aldık. Bugün tekrardan çıkıyoruz. Hava da çok güzel. Onu kaçırmak istemedik. O zaman bu videoluk bizden bu kadar.
Hadi gidelim o zaman.
Bu videonun devamı yeni av bir sonraki videoda olacak.
Evet.
O zaman sonraki videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çok güzel ötüyor.
Evet, kesinlikle. Ben geçeyim, eşyaları alayım mı?
Olur tatlım. Sen geç, ben sana veririm.